Ailesi olup da benlik problemi de çok büyük olan hizmetçiler de var. Nedir? İşte hizmet etmeden önceki yaşantısında hiç görmediği, yaşamadığı şeyleri böyle doya doya yaşamak istiyor, böyle doya doya görmek istiyor. Ne demek bu? Yani şafşaatlı bir hayat ve kendisinin önünde gelip eğilmeleri ve ona saygı göstermeleri ve ona böyle büyük bir insanmış gibi ona davranmaları, o bunu ondan çok büyük haz duyuyor. Ve o duyduğu hazdan dolayı da bir sürü günaha düşüyor. Sebep? Çünkü adam bunu hiç yaşamamış hayatında. Yaşamaktan da ziyade vazgeçtim. Şöyle bir şey olmuş. Onu kimse insan yerine bile koymamış. Yani adam yerine koyup iki kelimesini bile kimse dinlememiş. İşte o böyle bir gücü elde ettiği andan itibaren onu farklı işlerde kullanıyor. Bu böyle. Bir de bunun yaşam tarzı var. Yaşam tarzı adamın ömründe bir tane bisiklet diyorlar da bisikleti bile olmamış. Yani motoru olmamış adamın. Şimdi adamın altında araba. Yani adam bir takım böyle lüksü, şafşatı bilmem neyi falan yaşamayı böyle işte o zaman onu da aynı şekilde kötü şeyler. Şimdi bunu söyleyince şunu demek istemiyorum, kesinlikle bu yanlış anlaşılmasın. Yani pastörler zengin olmasın, pastörlerin arabası olmasın, pastörlerin, arkadaşlar bu zenginliği de mevkiyi de iki türlü kullanırsın. Bir, gösteriş amaçlı ki hiç kimseye faydası olmaz o yaptığınız yani şeyin, o size ait olanların. İki, insanlara fayda amaçlı. İnsanlara fayda amaçlı kullanan zenginliği hiçbir zaman için Tanrı karşıtı değildir. İnsanlara fayda amaçlı kullanılan mevki hiçbir zaman Tanrı karşıtı değildir. Ama insanlara zarar verecek olan mevki nedir? İnsanların önünde sürekli kendisini, adam sana ulaşmaya çalışıyor, bir derdi var söyleyecek. Sonra bakarız. İşlerim var. Şimdi seninle görüşemem. Falanca kişiye söyle. Önemliyse o bana söyle. Yani Tanrı'nın size vermiş olduğu yetkiyi, selayeti kendinizi gösteriş için kullanmanız demektir. Ve bu da hiçbir zaman için Tanrı'nın önünde iyi sonuç doğurmayacak. Ve aynı şekilde arabanız, eviniz, barkınız, malınız, mülkünüz var. Çok Tanrı verdi, sağladı size. Ama bunu hangi maksatla kullanıyorsunuz? Sadece kendi özel zevkleriniz için. Herhangi bir imanlıya faydası yok. Hangi imanlara faydası var? Sizin gibi aynı seviyede olan imanlara faydası var. Yani körler sağırlar, birbirlerini ağırlar. Efendim işte falanca yerden, ülkeden filanca insan gelmiş uçakla, işte ya bize Tanrı hizmeti sayılıyor. Kardeşim gittik onu arabayla aldık geldik. Ha, falanca köyde imanlı var, hasta, hastaneye götürülecek.
Acaba gidip onu alıyor musunuz? Alır mısınız? Vaktiniz mi yok? Yer mi çok uzak? Yollar mı bozuk? Oraya çok mu benzin gider? Ya bunları düşünüyorsunuz. İşte bu yüzden de o zenginlik de aynı şekilde Tanrı'nın önünde insana hiçbir faydası olmayan zenginliktir. Gösteriş amaçlı ve o da aynı şekilde sizi kötülüğe götürecek. Bu da iman hizmet edenlerin zayıflaması, dayanma süresini azaltma durumu oluyor. Hani sonuna kadar dayanan deyince akıllara insanın sadece şey geliyor, sonuna kadar dayanmak. İşte ne bileyim işte birileri sana tazyik yapıyor, yani birileri sana baskı yapıyor, işte imandan vazgeçirmeye çalışıyor da sen de bir türlü imandan vazgeçmiyorsun filan ya. Sadece o öyle değil o. Öyle değil o kadar. Bak öyle olsaydı şu okuduğum olmazdı. Değil mi? Burada var mı imandan vazgeçmiş bir adamın sözü? Yok. Hatta tam tersi var değil mi? Senin adınla da bunu yaptık, senin adınla da şunu yaptık. Adamlar göğüslerini gere gere yapmışlar. Ama İsa diyor ki ben seni tanımıyorum. Niye? Demek ki bunları gösteriş amaçlı yapmışlar. Veya kendi öz menfaatleri için yapmışlar. Yani sonuna kadar dayanmamışlar. Ne? Bunların dayanıklılık zaafları ne? Benlikleri. Benlikleri. O benlik onları gösteriş budalası yapmış. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada size hemen bir yer okumak istiyorum. Matta 16. Matta 16. 10. 16, 6. ayetten başlıyoruz. Burada öyle. Bakalım. Bir dakika. Neredeydi?